Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Yeni ismiyle birlikte Fox bizlerle birlikte olacak.
Evet.
Now'la birlikte. Neler söylemek istersiniz?
Valla e, hepimiz bu kanalın oyuncularıyız. Çok güzel bir değişim olduğunu düşünüyoruz. Onu desteklemek için geldik.
Hı hı.
Setten geliyoruz. Biliyorsunuz ki biraz yorgunuz ama eğlenmeye hazırız.
Nasıl gidiyor set peki efendim?
Çok güzel gidiyor. Çok güzel bir ortamda çalışıyoruz.
Hı hı.
Her seferinde söylüyorum zaten. Çok güzel ekip arkadaşlarım var. Çok mutlu bir ortamda çalışıyorum. Dizimiz, dizimiz de çok güzel ilerliyor. Reytinglerimiz de güzel.
Hı hı.
Umarım bir dahaki sezon devam edeceğiz.
Bir yandan da spor devam ediyor. Paylaşımlarınızı görüyoruz. Özel PT çalış PT ile birlikte.
Evet yani zaman buldukça da bir kendi kişisel aktivitelerime de e, ayak uydurmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Spor önemli hayatımızın geri kalanında.
Hı hı.
Öyle yetişmeye çalışıyorum.
Efendim bir yandan spor tabii ki önemli. Bir yandan iş, bir yandan da aşk. Hayatımda kimse yok. Keşke olsaydı diye geçtiğimiz günde bir açıklama yapmıştınız.
Evet.
<laughs> Hala aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyim.
Bir günde değil.
Hayatımda kimse yok. Keşke olsa.
Neden peki bu kadar çok fazla haber çıkıyor? Biz de çok merak ediyoruz.
Yani e, sizden biliyorsunuz bu mesleği yapıyor.
<laughs> Biz
Siz yapıyorsunuz haberleri. Size sormak lazım.
Partnerinizle ilgili mesela çıktı. Daha sonra bir futbolcuyla birlikte çıktı. Ama siz hala ısrarla birlikte hayatımızda kimse yok açıklaması yapıyorsunuz.
Evet. Yani inanın ki kendisini tanımıyorum bile.
Hı hı.
Ee, öyle bir aşk haberi kesinlikle doğru değil. Partnerimin çıkması da çok normal. Aynı dizideyiz. Karı kocayı oynuyoruz.
Hı hı.
E, sürekli e, sahnelerimiz var.
Tabii.
İnsanlar yakıştırıyorlar.
Set dışında peki görüşüyor musun? Senaryo çalışmalarınız oluyor mu mesela? Beraber çalıştığınız.
Kiminle?
Ba- evet evet evet.
Halil'le mi? Tabii tabii. Normal hayatta da çok sevdiğim ve çok önem verdiğim, değer verdiğim, e, beraber vakit geçirmekten zevk aldığım bir arkadaşım.
Hı hı. Hı hı. Var mı?
Melis Hanım siz hangi takımlısınız peki?
Ben Fenerbahçeliyim.
Favori futbolcunuz var mı?
Yok.
Yok mu?
I-ı.
Arda Güler falan.
Yani çok anlamıyorum da işte <laughs> takım tutuyor, tutmak adı altında bir şey söylemek gerekirse Fenerbahçe.
Real Madrid tabii ki. Aşk son olarak son soru. Aşk kapılar kapalı mı yoksa uygun aday mı yok?
Hayır sonuna kadar açık. <laughs> Sonuna kadar açığım sadece aday yok.
Aşk kadınıyım diyebiliyor musunuz peki?
Yani tabii.
Sev sevdiğim zaman her şeyi veririm.
Duygusal bir kadınım.
Hı hı.
Aşka da önem veririm. Sevgiye önem veririm.
Hı hı.
Aşk kadınıyım evet.
Size böyle kapılarını açarak birileri sonsuz sevgiyle gelse o zaman ömür boyu severim.
Ben de ona doğru koşarım.
Ama böyle birisi yok şu anda diyorsun.
Yok şu an umarım olur.
İnşallah.
Kader kısmet işi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım biraz pardon.
Çok sağ olun.
Şöyle.